Nevşehir, vakit birlik vakti diyor muyuz? Nevşehirli kardeşlerimiz bizimle oldukça daha ne vuslat isteyelim? Bize millet yeter, bize Nevşehir yeter diyoruz.
Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız.
Her zaman senin yanındayım.
Senin bu lafın bana yeter. Halkın adayı belli.
Yok deyip haykıracağız. Biz, biz, biz.
Hacı Bektaş'ın, Yunus'un, Mevlana'nın, Hacı Bayram Veli'nin muhabbet diliyle konuşmayı sürdüreceğiz.
Biz, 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 biz yaptık yine, biz yapacağız. Çağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız.
Nevşehir, bu oyunu bozuyor muyuz? Bir kez daha büyük ve güçlü Türkiye diyor muyuz?